Kime çekiyorsun?
Çekirgeyi çektim. Uzaycığım hadi görüşürüz.
Ne, ne? Neden gidiyorsun?
Annem çağırdı beni. Annem çağırınca hemen gitmek zorundayım.
Esin annen hepiniz, hepimizden büyük mü?
Büyük, senden büyük değil ama benden büyük.
Civcivlerimden mi?
Civcivlerinden de büyük.
Ama benden büyük değil.
Hayır değil. Görüşürüz Uzay. Kendine dikkat et. İyi bak kendine.
Tamam. O, onları sakın yeme.
Tamam yemem, merak etme.
Korktun senden lan.
Neden korktun ki? Ben zıplayabiliyorum öyle.
Öyle işte. Oraya neden çıkıyor? Üst kata.
Üst kata çıkıyorum çünkü benim evim yukarıda.
Ama şimdi ev yukarı değil. Orası Dora'nın, orası Dora'ların evi.
Onların da üstünde oturuyorum ama ben.
Oha be.
Evet.
Onlar senin komşuların mı?
Evet. Sen nasıl benim komşumsun? Onlar da benim komşularım.
Ben senin yeni arkadaşınım.
Teşekkür ederim.
Sen nasıl, sen nasıl çıkabiliyorsun?
Arkadaşım olduğun için.
Ben çıkamadım.
Ama ben böceğim ya, o yüzden tırmanabiliyorum duvarlarda. İnsanlar tırmanamaz.
Böcekler senden büyük küçük mü?
Böcekler benden küçük.
Sen hepsini dövebiliyor musun?
Dövebiliyorum.
Ben hepsini, ben hepsini dövemiyorum.
Neden?
Çünkü onlar ısırırlar. Beni ısırabilirler.
Hmm.
Seni ısıramıyorlar.
Anladım.
Ay, o çok yükseğe çıktı.
Evet bak burada Uzay. Hadi bay bay de.
Ben şu an
Bay bay de çekirgeye.
ay ben tırmanacağım.
Görüşürüz de, hadi görüşürüz de, bay bay de.
Ay ben
Sen tırmanamazsın, hayır.
tırmanırım.
Hadi gidiyoruz.
Kıyamete tırmandım ya. Görüşürüz.
Görüşürüz Uzay. Seni çok seviyorum.
Sen